Merhaba arkadaşlar, ben Bekir Kalaycı, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim YouTube için çekeceğim ilk video olacak. Bu videoda Fantom P bin iki yüz model, marka model dikey süpürge cihazımızın tamirat tadilatını yapacağım. Cihaz bayağı kötü durumda. Öncelikle temizlenmesi gerekiyor. Gövde parçası kırık, değişmesi gerekiyor. Öncelikli olarak diğer parçaların temizliğini yapacağım. Bunun için e, parçaları temizlenebilecek şekilde ayırmam gerekiyor. Hemen başlıyorum. Cihazda gördüğüm kadarıyla şuradaki ve şu uç kısımdaki vidalar eksik. Bunları da tamamlayacağım. Açalım cihazımızı. Motor sağlam durumda. Çalışır vaziyette. Hemen göstereyim şu şekilde. Motor çalışıyor. Şu parça değişeceği için bunu e, yeni aldığım parçaya aktaracağım. İçindeki parçaları. E, diğer parçalarını da temizliği olacak. Bu parça biraz sıcak görmüş veya motor ısındığı için deforme olmuş. Ama sağlam durumda. Sıkıntı çıkarmaz. Evet arkadaşlar, parçaların temizlik işlemlerini hallettim. Şimdi toplamaya geçebilirim. Şu parçalar şimdi bize lazım değil. Bunları kenara aldım. Motorun temizliğini de sağladım. Yerine herhangi bir vida ile sabit değil. Sadece geçmeli. Kabloların da geçmesi gerekiyor.
Sırada toz haznesi var. Ee, bunun için bir işlem yapmadım. Çünkü bunu değiştireceğim. Kırık. Durumunun ne kadar kötü olduğunu görebilirsiniz. Önceden siparişini vermiştim. Ee, internetten otuz liraya aldım fiyatını. on beş liraya yan sanayileri vardı. Onları tercih etmedim. Bunu orijinal olarak getirdim. Yani öyle yazıyordu üzerinde. İçine giren aparat bu. Bunun üzerine de torbası oluyor. Toz torbası. Onun durumu da bu şekilde. Bayağı kötü. Onun için de bunu getirttirdim. Ee, süper toz torbaları nokta com beş adet var içinde. Ee, kargo dahil yirmi liraya aldım. Hemen açalım. Bir tanesini alalım. Evet, yerine gayet oturdu. Şöyle açılıyor, kapanıyor. Cihaz bu şekilde. Fantom P bin iki yüz dikey süpürge. E, piyasa fiyatı yüz seksen lira. beş yüz wattlık olanı bu. otuz liraya yenilemiş olduk.